Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz Utku Oyunda ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hexxit maceramıza kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Ee, önceki bölümünde, önceki bölümde en son hatırlayacak olursanız bunları ben size tanıtmıştım arkadaşlar. Şimdi bunları sizin gözünüzün önünde yine siliyorum. Creative Survival. Tamam. Ee, bir de arkadaşlar bir dahaki bölüme muhtemelen yanlış yatakta yatıyorsun. Evet, yanlış yatakta yatıyorsun Utku. Ee, bu arada Peaceful'dan Hard'a alalım hocam, Hard'a alalım. Ee, bir dahaki bölümde muhtemelen arkadaşlar ne yapacağım şunu söyleyeyim. Ee, Optifine kuracağım. Aslında Optifine kurulu ama açmaya korkuyorum. Bu kadar seed meet her şey gidecek diye. Ee, çünkü bildiğiniz gibi Optifine etraftaki toprakları falan düzleştiriyor, her şeyi komple. Ee, bu da seedlerin falan yok olmasını sağ yok olmasına neden oluyor. Ee, şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Ee, bu bölümde arkadaşlar sizlerle birlikte Redstone Sword yapacağız arkadaşlar. Ee, bir dakika şimdi üç şey iki dört altı on iki. Ee, aynen on iki. Ee, Redstone Sword yapacağız dediğim gibi. Şöyle şu ikisini ver bana. Aynen. Ee, bir tane de Iron Ingot gerekiyormuş. Bizim Iron'ımız var. Tamam. Güzel. Ee, hemen Redstone Sword'umuzu da yaptık arkadaşlar. Ee, lapis, lapis ve her şeyimizi alalım. Geri kalan bütün itemlarımızı. Ee, okların hepsini şöyle yirmi tane yeter zaten. Ee, bu bölümde bir de tarla da yapacağım yavaş. Aslında tarlamız var, çaktırmayın da. Ee, e, bir dakika, altın avucum kalmış mı? Kalmış. yirmi yedi tane daha var. Ee, alalım bunları, tamam. Ee, bu bölümde gidelim yavaştan. Al işte. Ee, evet arkadaşlar şimdi e, nereye gidiyoruz derseniz artık hafiften Nether'a gitme zamanı geldi. Bu arada e, şu yukarıdakilerin ne işe yaradığını da anladım. E, bize e, süper kahraman olmamız gerekiyor bizim acilen ama e, süper kahramanları arkadaşlar şu şekilde yapacağım. E, süper kahramanları ben e, kendim craftlamayacağım. Puan olarak alacağım. Ben hepsinin puanları hakkında on puanda şey alacağım. E, niye ben peki buraya geldim bilmiyorum. E, on puanda şeyi alacağım. E, hangi süper kahramanda adını unuttum bir dakika. Ha, Kaptan Amerika'yı alacağım arkadaşlar. E, on beş puanda Örümcek Adam'ı, e, yirmi puanda işte e, öbür karakterleri falan filan, işte öyle devam edeceğiz. E, zaten Thor'a kadar gidiyor. En fazla Thor var zaten. E, Thor, e, Hulk. Yani şöyle e, on puan. Bu arada biz buraya ele geçirmiş miydik? Evet, X P farm yapmak için buraya gelemeyiz zaten mantıken. E, hemen şu şeyimize bakalım. E, kazı aletimize. O güzel güzel, kaz sen devam et. E, durdun mu sen? Maden bulmuşsun, evet. E, durdun mu peki? Dur, devam ettirebiliyor muyum ben seni? Yanlış yaptım. Activated ettim bir daha. Devam edecek mi bakalım. Bak yanında demir memir bir şeyler var. Bak onları kaz hemen.
Ee, kazıyor herhalde, ne bileyim, kazmıyorsa da bir şey olmaz zaten. Ee, ben gidip kazarım. Ee, kazmıyor, neyse. Salın. Ee, şimdi buraya buraya ağacın tepesine falan şeyde çıkacağım. Ee, Hulk'la falan çıkacağım. Oraya kadar uğraşamam. Ee, bu bölümde nereye gideceğiz derseniz arkadaşlar. Ee, bu bölümde bir kule daha basacağız. Ee, ben on level olayım, direkt Kaptan Amerika'yı alacağım. Ee, sonra e, o yukarıda bir yere gitmiştik geçen bölümde hatırlıyorsanız. Ee, oraya tekrar çıkacağız. Bu arada bunu bir de şey yapmayı da düşünüyorum. Ee, adı neydi onun? X P farm yapmayı da düşünüyorum. Keşke yanıma biraz blok alsaydım. Evet. Evet beyler. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Redstone kılıcın gücü. Tamam. Evet. E, devam ediyor bunlar gelmeye. Bunları benim bir şekilde öldürmem gerekiyor. Gençler. E, bak bir oraya çıkayım, ben göstereceğim ben sana da sen bekle. E, şuradan hemen biraz toprak toplayalım arkadaşlar. E, bu bölümde dediğim gibi e, bir kule daha basacağız. Ondan sonra bakalım süremiz artarsa e, bir kılıç daha yaparız. Gel buraya gel. Sen canına susadın galiba, dur. Şunu yerine şunu alayım da. Ha. Oh. Ben mi beni mi beni mi öldüreceksin sen? Sen hayırdır genç. Evet, e, keşke normal kılıcımı alsaydım. Bunların X P düşürmüyor da bu. E, spawnerları kırarak X P elde etmeyi düşünüyorum ben. Şöyle. Aa, suya atma beni. Suya atma beni. Sokuk. Lan oğlum chat halinde mi geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Daha içeri giremedim. Zaten oyun kasıyor anlamadığım bir şekilde. Oyun neden kasıyorsun oyun? Şuraya bir çıkabilir miyim? Aa bak geliyor bak. Aa. Sülalesini topladı da geliyor. Oyun neden kasıyorsun oyun? Oyunun kasmaması gerekiyordu. Optifine, bir dahaki bölümde Optifine'i kesin açacağım. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle tekrar yapalım. Bir daha yapalım. Ee, kasmasın. Senin beynini... Oha ne vuruyorsun lan sen öyle? Lan oha lan elmas settim ben. Sen nasıl o kadar çok vuruyorsun? Gel gel. Ve öldün zaten sen kendi kendine. Oğlum bir rahat durun lan. Abi bu böyle olmaz. Sizinle biz böyle anlaşamayız. Suyun içindeki kaleyi ele geçiremiyorum. Süremizin çoğu boşa gitti bak, sinir, sinirleniyorum ha. Bir de şu toprağı yerine koyabilsem. Hı. Hı. Şimdi gelin. Ee, saddle'ı ver. Iron'ları ver. Ee, stone'ları da ver hadi.
Lan yanlışlıkla sandığı açtım. Evet, e, şunu alayım. Anın. Lan öleceğim, dur velet. Abi ve çok uzak burası. Ölmek istemiyorum. Bu yüzden hemen peaceful. E, açacağım tekrar zorluğu, bir dakika. Canım bir rejenlensin. Arkadaşlar buna kadar fail bir bölüm oldu. Ben modlarla survival yani böyle ol- olacağını ben pek düşünmemiştim hani açıkçası. Ee, o zaman hard'da henüz çok erken zaten hard için. Şunu alalım, tamam mı? Burada savaşalım. Çünkü bayağı güçlü çıkıyorlar. Bayağı çok vuruyorlar. Ee, kıralım. Sen beni... Bir yerden iskelet sesleri geliyor ve ben o iskelet, o iskeleti öldüreceğim. Speed ver bana. Lapis lazuli kılıç. O burası odundanmış, güzel. Lapis lazuli kılıç lan. Geldi muhtemelen. Kapının önünde şu anda. Flint and steel. Odunları ver. İpleri ver. Okları ver. Bir de çakma ver. Tamamdır. Devam edelim hocam. E, on iki level olduğumuz şeyi aldıktan sonra iki levelde kâra gireceğiz. Lan. Evet, P V P atın. Evet evet. Siz P V P atı durun beyler. Ben şunu arkadaşla ilgileneyim. Bana değil, bana değil. Heh, birbirinize vuracaksınız aynen. Tamam dur şimdi. Bir gelme. Kardeş bir gelme dedim ama değil mi? Hı. Şunları ver. Ekmekleri ver hocam. Şunları da ver. Elmaları ver. Yay kalsın, tamam. Devam edelim. Şunla. Ee, evet arkadaşlar, sesim gelmemiş olabilir az önce. Biraz e, uzaklaşmıştım. Hani az önce şunları ver falan filan derken e, biraz mikrofondan ananı. Yeah. Bunlar hep taktik oğlum. Bunlar hep taktik. Ananı üç kişi var. Hala da spamlanıyorsunuz. Oğlum sabahken siz nasıl spamlanıyorsunuz ya? Lapis lazuli kılıcın canı bitecek. Son değil, hala redstone kılıcım var. Ha, bir iskelet eksikti zaten. Evet, tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını. Hala spamlıyor. Abi akşam değil ki, siz niye bana dalıyorsunuz ki, ben anlamıyorum.
Bak ya, hala geliyor. Dur dur, çok sinir oldum bu arkadaşa ben. Ya şerefsiz. Allah'ım. Hani çok da fazla bir hasar vermiyor yani. Kırın şunu ha. Hele şükür. Abi bir iskeletimiz eksikti zaten. Evet, e, elmas kılıcı ver. O golden apple tamam. E, nether quartzları ver. Ruhumu bulursak alırız. Şu yenilenmeleri ver. Şunları ver. Odunları da ver. Ve envanter ağzına kadar dolsun. Şu gereksizleri bir atacağım bir dakika. Ee, şunları at. Dur, ironları ver. Saddle kalsın, onlar kalsın falan filan. Ee, sonra ne kalabilir? Örümcek özünü atabiliriz. Şunları atabiliriz. Tamam. Ee, on üç level oldum, on dört level oluyorum. on beş level olursam da iki karakteri birlikte alacağım arkadaşlar. Hayır, on beş level olursam iki karakteri birlikte almayacağım. beş level kârda kalacağım. yirmi beş level olursam iki karakteri birlikte alabilirim. Dur dur, her şeyden önce. Abi gördünüz değil mi onu? Deadpool'un kafası çıktı. Dur dur. Öldür şunu, öldür öldür. Onu almam lazım. Abi Deadpool'un kafası çıktı. Dur dur, koy onu koy. Şunları ver. Sen bana şu anda vuruyorsun değil mi? Az sonra çok pişman olacaksın. Bir vurma arkadaşım. Şu zırhı bir giyeyim ben. Hı. Şimdi, ha, şimdi işte ağzına işte. Ha, vur bakayım hadi. Deadpool'un yenilenmesine karşı ne yapmayı düşünüyorsun sen? Ee, şunları ver. Arkadaşlar sandıklardan böyle güzel itemlar da çıkabiliyor. Ee, başka ne? Tamam, bu kadar yeter. Ee, bunun arkadaşım koyduğunu sanmıyorum. Bence bu kendi kendine spamlanmıştır. Ova. Hadi zombiyle kapışın. Canım gitmiyor oğlum, siz hayırdır. Bunun can boost'u var, siz hayırdır. Rejeni var pardon, can boost'u yok. O altın can nereden geldi bilmiyorum. Oha, onlar vurdukça canım artıyor. Bir dakika ama kardeş, böyle olmuyor. Bak böyle anlaşamayız ama seninle bak. Top ettiler beni. Abi nasıl vuruyorsun sen hala öyle ya? Dur, o demiri alacağım. Şunu bir yiyebilir miyim?
Hızım bitti yalnız. Hız, ha, şeyden gelmiş doğru. Ee, şunları ver. Şunları ver. Hayır, bunları koy yerine, ben bunları almıyorum zaten. Glowstone'u falan e, bırak. Yukarı doğru çıkalım tekrardan. Bir kale daha ile içireceğiz. Yalnız ben bu kaleyi komple kırmak istemiyorum. Ee, son katındaki muhtemelen bu kat olması lazım. Ee, son katını bırakacağım çünkü e, X P farm da yapmam gerekiyor. Aynen, P V P atın siz. Oğlum P V P atın, bana değil. Kardeş bana değil kardeş, P V P atacaksınız. Ha, zombi gelsen. Bir dakika, onlar P V P ata dursun. Arkadaşlar onlar, e, sesim yine gitmiş olabilir çünkü çok uzaktaydım. Ya şu üç oku da at abi, bunlara gerek yok hiç. Ha, P V P bitti mi? Tamam, P V P bittiyse sıkıntı yok. Ha, nah bitmiş. At şuna, at şuna, aynen P V P. Ben de orada spawnlarınızı kırayım. Tamam. Kardeş sen çok damage yedin zaten, sen ölecektin. Ee, sen de bana boşuna ok atma zaten, canım gitmiyor. Abi tamam, artık kule basmak çok rahat oldu. O yüzden e, bir tık daha arttırabilirim. Ne olur evet, e, burası son katmış. Keşke bir spawner daha olsaydı. E, fucker. <laughs> Fucker yazmış. Arkadaşım yani böyle mapler yapıyorsun yani, çok komiksin. Vallahi yani hiç güleceğim yoktu biliyor musun Farmer? Ee, şaka bir yana. Şimdi biz buradan e, eve doğru yol alalım. E, ev ne taraftaydı? Evet. Ha, şu ağacın orada, oralardaydı. Allahu Akbar. Ee, evet. Lapis Lazuli kılıcım. Böylece sonuna geldik. Ee, dakikamıza hemen bir bakalım arkadaşlar. Ee, on üç dakika olmuş, bu videoyu ben burada bitireyim arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu bölümde bir kale daha bastık. Ee, like atmayı, yorum atmayı e, ve açıklama linkine bakmayı unutmayın. Ee, artı üç like serinin hızlı hızlı gelişi. E, artı beş like'da mod paketi biliyorsunuz zaten. E, açıklama linkinden de bulabilirsiniz. E, kardeş kanalları açıklama linkinden bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.